Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte konteyner ev turu çekeceğiz. O zaman hazırsanız videoya geçelim. İlk öncelikle bahçesinden başlıyoruz. Burada böyle bir ağaç koydum. Bu tarafta böyle poç kutusu var. Ve burada da hamak var. Bu arada bu aile eviydi. Yaptım. Like sayısı 622. Evet arkadaşlar. Giriş böyle. Burada kaktüs ve süs var. Işık var. Böyle yandırabiliyoruz. Paskalya gelmesinde gelmişti. Böyle oturacaklar var. Sonra burada masa var. PKX'den 5. yıl dönümünü özel yaptım. Sonra Eyfel Kulesi falan. Ve burada dolap var. Sonra böyle yer, toz soğuran var ve halı var. Sonra burada küçük çocuklar için yer ve salon. Burada böyle oturabiliyoruz ve televizyona bakıyoruz ve burada çok tatlı bir minik masa koydum. Burada petler için yer var ve burada kitap okuma köşesi var. Çok iyi bu arada. O zaman şimdi buraya geçelim. Bu arada oraya geçmezden önce burada böyle bir koltuk var ve soğuk hava ötüren var. Ve burada fotoğraf çekilmek için bir yer ve yine Eyfel Kulesi. Sonra buraya geçelim ve burada pamuk poşet makinesi var. Burada böyle oturabiliyoruz. Çok tatlı bir yer oldu. Ve fotoğraf çekilmek de olur. Şimdi buraya gelelim. Burası banyo ve tuvalet. Burada çocuk için yerler falan var. Banyo var. Sonra buraya geçelim. Burada ise tuvalet var. Şimdi burası. Burada mutfak yaptım. Ve böyle çocuklu aile olduğu için çocuk masası da koydum ve oturacaklar. Ve PKX'den 4. yaş dönümünde olan pastalar koydum. Ve bence burası da çok mini ve tatlı oldu. Şimdi diğer tarafa yatak odaları olan bölüme geçelim. Ve burada bir şarkı yeri var. Ve böyle şarkı yapabiliyoruz ve burada bir fotoğraf var. Şimdi aile odasına geçelim. Öncelikle yukarıda ışık var. Ve burada böyle tatlı bir bitki ve ışık var. Sonra ayna ve böyle ışık, kıyafet yeri. Sonra çocuk için yerler ve yatak. Sonra burada karşıda da televizyon var. Burası çocuk için oyun odası. Böyle salıncak var. Böyle sallanıyoruz. Böyle kaydırak falan var.
Zıplamak için yer falan. Ve resim de çizebiliyoruz. Çok tatlı ve burada poniler var. Ve burada minik bir kaynak var. Orası da küçükler için. Şimdi bu odaya geçelim. Bu odada ise böyle birazcık ortası boş kalmış olabilir. Onu dolduracağım ben. Burada bir dakika ışık var. Yandıralım. Böyle burada oturuyoruz ama sallanıyor. Çok tatlı bence. Evet. Sonra burada dolap var ve arkasında böyle bir ışık var. Bu arada ışık yerini düzeltelim hemen. Şu aşağıya düşmüş. Dakika. Hadi. Evet. Böyle oldu bence. Bakalım. Var yok. Bence iyi. Burada yatak yeri var. Yatak var. Kaktüs ve burada oturma alanı gibi bir yer. Çok tatlı oldu. Ve burada yine kıyafetler olan bir bölüm ve Hello Kitty posteri. Ve kitap olan yer ve ayna. Burada da çiçek var. Sonra burası böyle içi oturma yeri gibi yaptım. İşte burada oturuyoruz böyle. İçi oturuyor hatta. Ve burada bir masa var. Sonra burada çiçek var. Aa, yani çiçekten oluşuyor ağaçtan galiba. Ve havuç var. Paskalya güncellemesinden kalma yumurtalar, kitap var. Şimdi buraya bakalım. Burada ise bir dolap var. Ve şimdi zeka küpü, kitap ve kaktüs var. Burası dolap. Ve bu da böyle kıyafet dolabı gibi yaptım ben. İçinde böyle bu boş gibi ve kitaplar var falan. Hadi şimdi burasıya bakalım hadi. Burada böyle balon var ve burada çok tatlı bir tablo var. Ve burada üç kişi oturabiliyoruz. Böyle ve masa var. Arkadaşlar, benim evim bu kadardı. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.